Merhaba, 2021'i bitirdik. 2022'nin ilk kitap videosuyla karşınızdayım. Ve Ocak ayı, yılın ilk ayı, ilk kitabı Dünyasızlar. Güzel bir kitapla başladığımı düşünüyorum. Keyifliydi, sürükleyiciydi, farklıydı. Kaan Murat Yanık'tan 2020 yılında çıkan kitabı yazarın. Yazar bu arada 1988 doğumlu, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu, aynı zamanda klasik Türk Edebiyatı tarihi ana bilim dalında da yüksek lisans yapmış. Bundan önce de 3 kitabı var yanlış hatırlamıyorsam. Onları da inceledim. Çok güzel yorumlar vardı. Önümüzdeki aylarda ya da yıllarda o kitaplara da yer vermeyi düşünüyorum. Kitabın konusuna gelirsek, kitapta bir üniversite öğrencisi bir şiddete uğruyor, Nergis. Kitap böyle başlıyor ama konu farklı yerlere geliyor ve içinde kayboluyorsunuz. Firuze de var. Firuze de hayatını anlatmaya başlıyor. Hayat hikayesini, çok yakın dostu olan Avraz'la olan hikayesini. Bu süreçte Bakü, İkinci Dünya Savaşı, yaşanan olaylar ve Nergis'in yaralarını bir bir sarıyor Firuze de bunları anlatırken. Ve anlatılan hikayeler çok güzeldi. Çok sürükleyiciydi. Sanırım 3 günde bitirdim kitabı. Hani farklı bir roman okuyayım, beni sürüklesin, iyi hissettirsin diyorsanız kesinlikle öneriyorum bu kitabı. Dünyasızlar. Keyifli okumalar diliyorum. Ocak ayının ikinci kitabı Vejeteryan. Şöyle bir kapağını yakından göstermek istiyorum. Çok beğenmiştim kapağını. Bir yerde görmüştüm. Dikkatimi çekmişti ve o sebeple alıp okumak istemiştim. Merak etmiştim. İçinde de 3 öykü var. 3 öyküyle de çok alakalı aslında bu resim. Vejeteryan dediğim gibi bir Kore edebiyatından bir kitap. Kore edebiyatından okuduğum ilk kitap bu arada. Yazar 1970 doğumlu. Bu kitabıyla da 2016'da uluslararası bir ödül almış. Kitabın içinde 3 öykü var. Vejeteryan, Moğol Lekesi ve Alev Ağacı. 3 öykü ama üçü de birbiriyle bağlantılı. Üçünün de baş karakteri bir kadın. Bu kadın bir gün bir rüya görüyor. O rüyasıyla beraber vejeteryan oluyor ve hayatı değişiyor. Olumlu anlamda değişmiyor. Tamamen dibe vuran bir hayata sürükleniyor. Kitap rahatsız edici, ürkütücü bazı şeyleri böyle pek iyi hissettirmiyor size. Kitapta cinsel içerikli sahneler diyeyim. Sahneler de vardı. Ama kadının böyle gitgide sona doğru yaklaşması, farklı bir duruma düşmesi çok ilginçti. Psikolojik de bir kitap diyebiliriz aynı zamanda. Neden ödül aldığını bilmiyorum ama benim için farklıydı. Kitabı önerir misiniz derseniz inanın Kore edebiyatındansa Türk edebiyatında okunması gereken daha güzel kitaplar var. Ama hani merak ettim Kore edebiyatı, işte kapak güzel, neymiş acaba derseniz yani 2 güne bitti. Okuyabilirsiniz. Benim için farklı bir deneyim oldu. En azından farklı bir ülkenin edebiyatından bir kitap okuyorum ve kendi ülkemizde yazılan o güzel kitaplarla kıyaslama imkanı buluyorum. Size de denerseniz keyifli okumalar diliyorum. Ve Ocak ayının 3. kitabı çocuk edebiyatından bir kitap. Bir Şeftali, Bin Şeftali. Samet Behrengi'nin Küçük Karabalığından sonra bu kitabını da okumak istedim. Yine Metin'in okulundan okuması için verilen kitaplardan biriydi. Madem Karabalık'ı okudum, bunu da okuyayım dedim. O okumadan önce okudum. Hem de üzerinde de beraber konuşabilme fırsatı yaratabilmek adına. Samet Behrengi İran çocuk edebiyatının önemli yazarlarından biri. 1938 doğumlu. Fakat bu kitabı okurken ve yazarla ilgili araştırma yaparken bilmediğim ve aynı zamanda üzüldüğüm bir şey oldu. Yazar 1968 yılında ölü bulunmuş Aras Irmağı kıyısında ve henüz 29 yaşındaymış. 29 yaşına kadar birçok da eser bırakmış. Aynı zamanda öğretmenlik de yapmış. Kim bilir daha çok yaşasaydı neler yazacaktı. Bu kısmı biraz beni üzdü açıkçası. Beğendim kitabı. Kitap bu arada bir dostluk hikayesini anlatıyor gibi gözükse de onun altında bize çok önemli bir kavramları öğretiyor, anlatıyor ya da çocuklara anlatıyor diyebilirim. Bunlar sınıf renkleri, farklılıklar, emek, arkadaşlık, dostluk, şefkat, sabır, adaletsizlik diyebilirim. Bir şeftali ağacının zaman ve emekle yavaş yavaş büyümesi ve yaşanılan süreci anlatıyor. Güzel bir kitaptı. Okumanızı öneriyorum. Ve Ocak ayının son kitabı Beyaz Geceler, Dostoyevski. Fyodor Mihailovich Dostoyevski. Kitabı tam okumaya başladım. Twitter'da bir yazı. Dostoyevski'nin en iyi ilk 5 kitabı ve 5. sırada da Beyaz Geceler vardı. Hiç Dostoyevski okumamış biri olarak doğru bir kitapla başladığımı düşünüyorum. Dostoyevski'nin hayatı çok uzun ama kısaca bahsetmek istiyorum. Kendisi Rus yazar, 59 yaşında vefat etmiş. Aynı zamanda askeri bir mühendis. İlk kitabı İnsancıklar. Merak ettiğim diğer kitapları da var. Yine önümüzdeki yıllar ve aylarda yer vermek istiyorum. Bu arada hayat hikayesinde bir dönem politikayla ilgilenmiş ve bu sebepten dolayı da 10 ay hapiste yatmış. Uzun bir hikayesi, hayat hikayesi, ilginç bir hayat hikayesi var kendisinin. Bu 5 sırada dediğimin öncesinde Suç ve Ceza, Karamazov kardeşler var ki benzer uyarlama olarak Türkiye'de de dizi olmuştu. İzlememiştim ama biliyorum. Kumarbaz, Budala ve Beyaz Geceler. Beyaz Geceler Aynı zamanda Metin'le aynı anda okuduk. Yine bu kültür yayınlarından çıkan kitabı, yine kültür yayınlarının çocuk edebiyatı kısmında da Beyaz Geceler var ama sadece Beyaz Geceler'den bahsedilmiş. Çünkü kitabın içinde 1, 2, 3, 4, 5 öykü var. Bunlar Beyaz Geceler, Başkasının Karısı, Noel Ağacı ve Nikah, Haysiyetsiz Hırsız ve Yufka Yürekli. Metin'in kitabında sadece Beyaz Geceler anlatılıyordu kısaltılmış olarak. Bu öykülerden açıkçası ben Beyaz Geceler ve Yufka Yürekli'yi çok beğendim. Beyaz Geceler ilk öyküydü. Sonuncusu da Yufka Yürekli'ydi. Akıcı, anlaşılır, keyifliydi. Aradaki öykülerden havada kalanlar oldu ama dediğim gibi Beyaz Geceler ve Yufka Yürekli'yi beğendim. Bu arada kitap 1848 ilk yayınlanma tarihi. Bu 5 öyküde de genellikle yalnız, yani başkalarının arasında yalnız kalan insanlardan bahsediliyor ve hüzünlü bir kitapta diyebilirim aynı zamanda. Dostoyevski ilk defa okuduğum için bir heyecanlı başladım. Beni kesti mi? Çok kesmedi. Beğenmedim de diyemem ama bundan sonra hangisini okuyacağımı bilmiyorum ama Karamazov kardeşler bir göz kırpıyor bana. Bilemiyorum hangisi olacak ama merakla okumak için sabırsızlanıyorum diyebilirim Dostoyevski. Benim için ilk deneyim güzeldi. Denerseniz, hiç okumadıysanız keyifli okumalar. Eğer okuduysanız bundan sonra okumamı istediğiniz bir kitabı varsa lütfen yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Keyifli okumalar. Ve Ocak ayı da böyle geçti. Güzeldi benim için ilk ay. Önümüzdeki ay Şubat ayında okuduğum kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, keyifli okumalar diliyorum.